Abi çok çok amatör oldu ya. Böyle bir ders oldu bize sanki böyle.
<laughs> Özellikle seni çekeceğim.
Böyle bir şey yok ya. Bunu bir dakika ateşin üstüne koyacağım ha. Olur mu?
Koy koy. O orayı çekme hacı. <laughs>
Burayı çekme aynen. <laughs>
Pişmiş köfteyi bir daha koy ya da.
Oh. Ama bak bu sefer güzel olacak.
Abi çatal nerede?
Ha bu güzel olacak abi.
Oo, Gökdeniz'in yaptığı güzel olacak abi.
O Gökdeniz o köfteler biraz büyük değil mi ya?
Abi bu şey köftesi ha, hamburger köftesi gibi düşün. Abi 15 tane onunla mı uğraşacağım? <laughs> Büyük büyük yapayım daha işte. Yerken zahmet çekme diye.
Sapı mapı yanıyor ama ya, <laughs> yansın.
Yansın yansın.
Yapacak bir şey yok. 10 numara mal. Abi döndüremiyorum ki. Ananı satayım, hep aşağı atma.
Buna at at oğlum ha.
He?
<laughs>
Bir şey olmaz, ne olacak?
Ya uçağın yanlarına da akşam kalmaya gideriz.
Oldu mu Doğan Bey?
Asla çalışmıyor. Sürekli elinde telefon. Çok gözüme batıyor. <laughs>
Abi ben size destek veriyorum buradan.
İstedik mi abi biz? <laughs> Abi bu yani bu ne oluyor lan?
Doğan, sana bir acı bir gerçek söylemek istiyorum.
Şöyle bakayım.
Saçın ortası açılmış.
Takımın ortası kask takıyorum abi.
O değil. Tepe tepe.
Yarak gibi. Kasktan. Sen kelsin diye ben de mi kel olacağım abi?
Açılmamış mı Gökdeniz bak. Az bak.
Bakayım abi. Oo.
Açılmış değil mi? Başlamış.
Asya ile Avrupa kıtası gibi olmuş hani.
<laughs>
Dönmüyor dönmüyor. Lan sikeyim, yandım.
Ver bana.
Al. Allah biri benden az.
Ha.
Bak bak şimdi pişmeye başladı.
Ver abi. Ver telefonu ver. Gel gel gel. Ha, sen de yap bakayım, eğil. Eğil. Bana diyor saçın diyor ortası açılmış diyor.
Ne yapacağım? Ya ben zaten kelim.
Görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz.
Adam inkar etmiyor ki.
Ben inkar etmiyorum ki, ben zaten kelim.
Görüyorsunuz, evet görüyorsunuz. Şurada.
Abi yanlış anlama da kıyma kokusu şimdi geldi ha.
Ha, evet şimdi güzel oldu bak.
Ne şimdi güzel oldu, yandı ama.
Yanmaz.
Yanmaz o.
<laughs> Kamera bende.
Ver çatalı bana onu.
Ben yandım ama yalan değil.
Oo ya hadi nasılmış? Nasıl oluyormuş abi? Ha?
Hı?
Nasıl oluyormuş? <laughs> Nasıl oluyormuş?
Gir gir ağzım içine gir.
<laughs>
Gel gel gel. Gel ağzım içine gir. Bak şimdi güzel, güzel oldu bak.
Yeter mi? Sürekli bir kamerayla.
Şimdi bir lezzet tadı geldi.
Adam sürekli bir kamera, sürekli bir kamera.
Ama sert olmasın da.
Yok. Abi beğenmeyeceğim, kasap yukarıda. <laughs> Bektaş öyle
Ha yok, estağfurullah.
Evet, Gökdeniz'in yorumu haklı.
kasabı.
Üzerine soğan atalım mı biraz? Gökdeniz oldu mu köftelerimiz?
Köftelerimiz olmak üzere abi.
Oh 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 oh. Ne güzel gezdiriyorsun. <laughs>
İzliyordum abi ya.
Hmm.
Yorumu da yapıyor ya bir de.
Ya Gökdeniz hadi çiğ mi yiyelim hadi. Açlıktan.
Haklısın abi.
Of.
Bu oldu ama.
Ha?
Bu oldu abi.
Bence öbürü de güzel oldu.
Öbürü de çok lezzetli.
Ya o da güzel de bu daha güzel şimdi.
Ama buna bir tuz ekleyelim. Tuzu yine yok.
Hemen
Bu şey kekik atalım üzerine.
Her şeyini attım abi.
Attın mı?
Bütün hepsini yoğurdum, hazır olsun.
ekeleyim abi olduğu gibi.
Ekele ekele üstüne doğru.
Doğan ne güzel geliyorsun sen öyle.
Sana da ekeleyim abi istiyorsan.
Valla.
<laughs> Ha?
Valla öyle yapar mısın iyiliği? <laughs> Ben böyle bir gezeyim az.
Git sen bir dolan da gel.
Ha, dolanayım. <clears throat> Doğan.
Bir gel bir baksana abi.
Gayet iyi.
İyi ki abi
La oğlum şuna.
6500 liraya o kadar oluyor amına. Buradan da full abi. Ben telefon 6500 lira telefonu. <laughs> Güneşi niye çekiyor? Ha onu ağzına at lan.
Var var.
Beni seviyorsan atarsın.
Onu ye bak. Ye. Ye onu.
Bak harbi acı değil o. Çok azıcık bir acısı. Onun gibi değil.
O da var.
Onu at ama önce ağzına.
Bu daha burada.
O zaman öbür taraftan başla.
Adam kıpkırmızı oldu lan.
O acıydı abi, acıydı.
<laughs> Biber yaktı.
Acı ama. Alttaki tatlı biber zaten şeyde başka.
Ya at ağzına şunu be.
Küçükleri ne güzel lan. <laughs> Şunlara bak.
Şimdi yedireceğim onu. Dur ya, dur dur. Dur dur dur. Ben kendi ağız elimle yedireceğim. Vallahi ben köfte güzel olmuş bu delikanlı gibi söyle.
Oğlum burada ağzım yanıyor şu an.
Ben elimle yok. Tamam o zaman dur az bir. Kolanı da dolduracağım. Az aç Allah'ını seversen aç.
Gel gel.
Vallahi acı değil. Bak bu acı değil. Bunu ben yedim. Yedim derken kırdım yani.
Harbi acı değil lan. Ciddi diyorum.
Aç ağzını. Harbi acı değil. Acıysa kovala ben. Kurusu gibi boşalt. Kabulüm.
Burası gel gel orada köpek var.
Tüfek de var.
Köpek var köpek.
Aç ağzını. Açacağım ben vereceğim. Bak o kadar geldim yanına.
Aç da versin da açam.
Haydi be. İç bir kolanı.
Sana güvenmiyorum.
Adam kolasını doldur bari ya.
Kolay ne yapacak kolay? Kolay doldurun. Aç ağzını.
Sana güvenmiyorum.
Ağız bak. Ha buraya kadar yanına geldim.
Değil acı değil acı değil.
Aç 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 aç. Huu, bak ısır ısır ne amına. Karı gibi. Ha. Beni seviyorsan yersin onu.
O acı değil ya. O acı değil.
Öyle bu değilmiş.
Harbi değil o acı değil. La yola karşıya geçti. Karşıya gittiler ha.
<laughs> Ben de bağ vuracak sandım acıyla.
Harbi. Oğlum en acı benim ısırdığım biber mi o?
Amına ben yedim ya. Acısını atmış. Ben acısı sandım bunu yedirecek.
Yok ben almayayım daha. Evet. O bak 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 nasıl yemiyor bak bak bak.
Murat abi 15 tane fotoğraf gelmiş. Benimki bu 8 günde indirme.
İnternet açık değil mi şu an benim? Oo hiç çekmiyor ki ananı satayım.
Telefon hiç çekmiyor.
Bu ne öyle? Abo. Telefon çekmiyor. Telefon. İnterneti geç telefon çekmiyor abi. Yok değil yok. Senin telefon çekiyor mu şu an? İnternet aç bize. Yakup internet açsın bize.
Bunun interneti var mı? Bu hangi oba ya? Yakup.
Neydi kanka ne? Obanın ismi neydi?
Kalabayla.
Kara.
Kalabayla.
Kalaboynu.
Ne boynuymuş?
Kalaboynu.
Kala boynu.
Abur tuttu doldu.
Murat abi bu niye böyle yan çeviriyor bunu ya?
Ne telefon mu?
Fotoğraf küçük duruyor Instagram'a işaretle.
İlaç kaldı la.
Ne güzel dalgalanıyor saçlarınla.
Dalgalan sen de. Lan ne güzel değneği de var bak. He? Başka köpeği mi bunlar mı şey yapıyor? Ne yapıyor? Sana mı geliyor? Sana da geliyorsa sıkıntı yani.
Çok.
Öteki insana geliyor dediğin sana geliyor mu? Sana bir şey demiyordur herhalde.
Bak yedi ya.
Alıştı. Burada kanka senin hattın ne?
Güzel.
Çekiyor yani. Şu an benim telefon bile çekmiyor. Beni bir ararsa ulaşamaz birisi.
Niye?
Çekmiyor da.
Attın ne?
Vodafone.
O çekmiyor.
Gökten sen ne yapıyorsun?
Şu fotoğrafı düzeltmeyi dedim abi.
Bak. Niye? Bak sohbet şimdi güzel olmaz mı?
Hedef ölmüştü.
O ne kadar güzel sessiz seda bak.
Güzel güzel. Bak.
Araba sesi yok.
Şu tarafı çeksene bak.
Bak araba sesi yok.
Sen bir de Yakup'a sor.
He?
<laughs> Sen bir de Yakup'a sor. Bak. Ya ateş edilmiş bu.
Oğlum bunun emniyeti mi gitti ya?
Sonunda gidersin.
Aynen öyle. Güzel değil mi? Tamam.
Bir 5 daha aldım. Şöyle bak. Tepede bir tane özgür gözüküyor bak.
Ha.
Abi şimdi.
Niye?
Size orası.
Canım.
Ya burası köy gibi bir yer burası bunlar.
Köy mü?
Verdi ama benim de cüzdan müzdan bunlarla koşamam ki.
Bende de var.
Lan nereye?
Telefon elimde.
Tamam hadi.
Dur abi bekle.
Ben 1, 2, 3 deyince çıkacağız.
3 dediğinde ya Yakup haydi daha iki kişi koşturma bizi yok.
Bana koşacağın kadar koyunun peşine koşun ya.
Hadi hadi yok.
Yakup haydi haydi Allah aşkına.
Hadi.
Olma, herhangi boş onlar.
Oğlum ha buraya kadar gelmişiz haydi. Haydi ha buraya kadar gelmişiz. Haydi. Haydi la.
1, 2, 3 deyince çıkacağım.
Allah'ını seviyorsan.
Allah bilir boş
Ha? Haydi daha şuraya kadar.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Azıcık böyle ver de ben de o zaman beraber şey yapalım. Bak 3 deyince çıkacağız.
Dur. 1 2 3.
Abi tapat yaptı tapat. Tapat yaptı. Önce çıktı gördün değil mi? Videoda bak şimdi.
Ne oldu?
Videoya bak önce çıktı. Önce çıktı videoya bak.
Hani sen kendi geliyorsunuz ki.
Bak önce çıktı önce. Videoya bak tapat.